Aç. Iska. Vay be. Vay be. Evet iyi bir atış yapacağım şimdi. Ben hangi iki soda şişesini mi götüreyim?
Tenekeye sıkmayın. İyi ki tenekeye sıkmayın.
Bir dakika dur o zaman. Kapatma. Teneke verirse. Atar mı şimdi bunu ya? Sıkıntı yapar mı bu? He? Yusuf.
He?
Sıkıntı yapar mı ki?
Dene bakalım. Fazla basma. 2-3 tane bas. Bir dene.
Dört tane. Teneke nerede ya? Teneke.
Benimki uçtu.
Gel Yusuf biraz daha öne.
Çekiyor musun? Oo. Ay bak.
Anan avradını sikeyim ya.
Onu yapma.
Burnuma geldi.
He?
İkisini birden çakmış valla.
Burnumun Murat'ı. Burnumu...
Geldi mi?
He.
Değil mi? İkisini birden atmış.
Nasıl fırlattı lan?
Var iki kaldı.
Ben orada kırmızı.
Dur bak şunu. Aynı şey ikisini atınca oldu bak.
Evet gördüğünüz gibi hiçbirini koymadım yani. <laughs>
Nasıl ses çıktı ama.
Kardeşim de, kardeşim de silahla delirtiyordu tenekeyi.
Çek bir bakayım.
İkisini birden bastı. Allah.
Oğlum bir şey var değil mi? Ben Yusuf sektirme.
Oğlum omzum çok fena gitti ya. O ikili fişek mahvetti beni.
Kapatayım.
Ya havaya bir iki tane daha bir sallasana bir Yusuf. Yusuf. Birleştir de havaya şuradan iki tane daha.
Oğlum saniye başına 2 megabayt azalıyor lan. Video şu anda 380 megabayt oldu.
İyi salla bak.
Şuraya sakla.
Şu tarafa doğru at biraz. Tamam salla.
Ya.